I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic.
Merhaba arkadaşlar, Raven iki Türkçe rehber videosunun dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Bu videonun içeriğinde pazar item satma olacak. Oyundan para kazanma falan var mı? Onlara cevap vereceğim. Şimdi öncelikle oyundan nasıl para kazanırsınız ondan bahsedeyim. Önce iki tane seçeneğiniz var. Şurada mesela kutsal kıyafetten efsanevi şey, efsanevi kostüm düşürürsünüz, tamam mı? Şurası. Veya hesabınıza şuradan bir pet düşürürsünüz, tamam mı? Efsanevi. Ee, hesabı satabilirsiniz, tamam mı? Gmail ile beraber sitelerde veya elden, artık nasıl yaparsanız bilmiyorum. Şimdi bunlar hesaba değer katan şeyler, tamam mı? Çok zor düşüyor oyunda. Elde etmesi zor yani. Bununla ee, kostüm şu efsaneviler. Şimdi birinci yöntem anlattığım gibi. Bunlardan birini düşürürsün. Komple hesabı satarsın veya hesabını kasarsın abi. Tamam mı? Güzel bir hesabın vardır. Onu satabilirsin. Gmail ile beraber verirsin, satarsın işte bir şekilde. Tamam mı? Her oyunda olduğu gibi hesap satma. Şimdi ikinci seçenek abi para kazanmak için şu elmas var ya, elmas satışı. Şimdi onu nasıl yapacaksınız ondan bahsedeceğim. Şurada J'de menüde abi pazar var. E, kırk seviyede mi açılıyordu artık, otuz beşte mi tam hatırlamıyorum da, kapalıysa üzerine bir kere tıklayın abi şöyle. Bakın yazıyor elli beş seviyede açılır mesela, hiçlik demiş. Pazara da tıklayın, kaç seviyede açılacağını görürsünüz. Tam emin değilim, hatırlamıyorum, kırktı sanırım da. Neyse. Pazarı açalım abi. Şimdi burada istediğiniz itemleri alıp satabilirsiniz. Tamam mı? Burayı bir kısa anlatacağım. Mesela silah abi. Karakterinize özel silahlar zaten burada yazıyor. Mesela Elementalist diyor. Tamam mı? Elementalist'in silahları. Suikastçının işte ölüm getirenin silahları diye. Burada bu şekilde satış listesi deyip filtreleyip istediğiniz itemi görebiliyorsunuz. Anladınız mı demek istediğimi? Zırh dediğimiz bölüm, kask falan. Bunlar hepsi ortak zaten karakterlere. Ama karakterlere özel e, bonuslarla şey yaparsanız daha iyi olur. Misal veriyorum, şu kaska bir bakalım. Yakın dövüş doğruluğu falan diyor. Yakın dövüş doğruluğu nedir? Yakından vuran karakterlerin isabetidir. Tamam mı? Bundan bir emin olun. Karakterinizi özel almaya çalışın. Yanlış item alırsanız, mesela ben büyücüyüm abi. Ben eğer bunu alırsam bende işe yaramaz. Şöyle göstereceğim. Şimdi bana sihir şey, sihir doğruluğu lazım. Anladınız mı? Yakın dövüş doğruluğu yakından vuran karakterlere geçerli. Asastır işte, e, savaşçıdır, işte Vanguard'dır. Yani demek istediğimi anladınız yani. Yani bu özellik bana çöp olur alırsam eğer, yani çalışmaz bende. Benim ne almam gerekiyor abi burada? Bir geri gel. Kasklar.
Ha, bütün kaslar bunlar mıymış? Bir dakika. Şimdi burada bizim karakterimize özel bir kask var mı ona bakacağım. Sihirli doğruluk. Hmm, yok herhalde şu anlık. İleride olabilir. Şu an herhalde yani listede yok. Evet. Şimdi aksesuarlar ortak zaten karakterler, aksesuarları şey yap, anlatmaya gerek yok. Ürün bölümümüz var. Cennet taşı bölümümüz var. Bunlar şu an satışta yok şu an. Olanlar var. Ee, yıldız ışıkları var. Yıldız ışıkları anlatmıştım zaten videoda. Beceri kitaplarımız var. Karakter özel. Gördüğünüz gibi mesela bir tanesini adam koymuş buraya. Ucuza niye yirmi elması koymuş bu adam bunu. Basit, basit mi acaba, basit mi acaba bunun düşmesi? Bakalım. Hmm. Neyse bir bakarım ben buna daha sonra. Siz buradan devam edelim. Ekipman geliştirme öğeleri falan. Buradan bir tek tek gelin abi, kontrol edin. Nerede ne satılıyor, tamam mı? Pazarı bir inceleyin. İncelemeden hiçbir şey öğrenemezsiniz, tamam mı? Bakalım böyle neler satılıyor. Parşömenler, sandıklar, göğüsler dediği sandık abi. Nasıl çevirmişler bilmiyorum, yanlış çevirmişler. Göğüs diye bir şey yok yani oyunda. Mesela içeriğini görebiliyorsunuz. Çıkan itemleri. E, nereden düşüyormuş bu mesela? Üzerine bir kere basılı tutun. Yenilen canavarlar. Mesela bu canavardan düşüyormuş. yedi yüz elmas çok iyi. Mesela yenilen canavar dediği kırk kat levellik mob'dan, kırk dokuz levellik mob'dan düşüyormuş bakın. Gidip buradan bunu farmlayabilirsiniz. Tamam mı abi? Yani yedi yüz elmas da iyi para. Neyse devam edelim anlatmaya. Ee, yani içerikler bu şekilde. Tek tek kontrol edip bakabilirsiniz. Neyin kaç kaça satıldığını falan. Tamam mı? Şimdi gelelim item satmaya. Şimdi satış yap dediğiniz zaman eğer burası sizde kapalıysa sizden hesap doğrulaması ister yani. Mesela burayı kapatın. Ben kendimden örnek vereceğim. Ee, üç çizgi. üç çizgiye bastıktan sonra orada e, seçenekler var sağ altta. Tıkla. En sağda hesap. Burada hesabı bağla diye bir seçenek var. Hesap güvenliği. Genelde burayı yaptığın zaman olur. Buraya tıkla mesela bilgisayarda oynuyorsan bu bilgisayarda kaydet diyorsun işte. Kaydediyor. Ondan sonra satış bölümü açılıyor. Tamam, burası açılıyor. Burada satış yapabiliyorsun ondan sonra. Yani şöyle gösterdiğim gibi. Bakın bir sürü item koymuşum satışa mesela satıyorum. Mesela bir tane item satmışım. Bakın ödemesi gelmiş bana. dört yüz elmasa satmışım. Vergi kesmiş işte. üç yüz yetmiş altı gelmiş bana. Şimdi ben bunu almadım ki size göstereyim yani nasıl olduğunu. Buraya koyduğunuz item kaydolma süresi var. Hemen kaydolmuyor. Mesela bir tane item böyle buraya kaydediyorsunuz abi. Kaydettikten sonra bir yarım saat falan bir kaydolma süresi var. Ondan sonra satışını beklemeniz lazım. İki gün on üç saat diyor. Yani üç gün falan sürüyor sanırım. Burada kalan süresi. Toplam. Anladınız mı mantığını? Mesela bir tane item satmaya örnek göstereceğim abi. Mesela ben bunu satacağım. Şu itemi. Şu an kimse satmıyormuş bu itemi. Tamam mı? Bakın güncel en düşük birim fiyatı dediği şu an e, markette bu item şu fiyattan satılır diye. Mesela bir tane olan itemi göstereyim. Bakın. Mesela şunu satacağız abi. Şu an bu markette sekiz elmasa satılıyormuş tanesi. Şimdi sekiz elmasa bir tane koyamazsın bu arada. Bak mesela sekiz koyduğunuz zaman, onayladığınız zaman ondan aşağı koyamıyorsun. Peki bu adam nasıl koymuş diye sorarsanız bana adet olarak koymuş. Misal veriyorum. altı tane var abi. Şuraya üstte satılan ürün sayısı. Burada altı tane giriyoruz. altı tane vardı bizde item. Bu birim satış birimi. Yani itemin bir tanesinin kaç para olacağını şuradan gireceğiz. Misal veriyorum şu alttaki toplam satış miktarı, hepsinin satış miktarını şöyle girebiliriz. altı taneydi. E, elli girdiğimiz zaman sekiz nokta otuz üç oldu. Şimdi satamayız yani. Biz bunu yedi nokta doksan falan yapmamız gerekiyor. kırk beş yapalım. kırk yedi yapalım. kırk dokuz yaptık mı? Bir dakika, yanlış oldu. Yanlış oldu. kırk dokuz olmadı. kırk yedi. Tamam, kırk yedi. Mesela kırk yedi yaptığım zaman ben bunun satış fiyatını toplam altı tanesi, tanesi yedi nokta seksen üçten satılacak. Bana toplam kırk yedi elmas gelecek bunlardan. Şimdi bunun mantığını anladınız değil mi? Adet fiyatı şurası. Şurada görünen fiyatta senin bir tane mesela adette giriyorsun ya, bir tanesinin kaça satılıyor. Buradan miktarını hesaplaman gerekiyor. Anladınız mı? Listeleme ücreti de senden dört yüz yetmiş altın kesecekmiş. İtemi satarken de bir vergi kesiyor. Tamam. Mesela az önce gösterdiğim gibi ben dört yüze, e, geliştirme taşı satmışım. Beceri geliştirme taşı. üç yüz yetmiş altı gelmiş bana. Yani yirmi dört elmas vergi kesmiş. Tamam, buranın mantığı tamamen bu şekilde. Şimdi bazı itemler şöyle siyah görünür, tamam mı? Bunlar karakterinize bağlı oluyor. Satamıyorsunuz. Satabildikleriniz şu şekilde açık olanlar arkadaşlar. Bak şu şekilde. Şunların hepsi satılabilir itemler. Şunlar. Şu gösterdiklerim. Mesela bu satılabilir item bunlar. Anladınız mı? Mesela şunu satamazsın. Yani tanesi mesela sıfır nokta altı elmas. Minimum on elmastan aşağı item satamıyorsun. Mesela adeti yüksek olur. sıfır nokta altıya satarsın. Mesela girersin oraya. Bir dakika örnek vereceğim. Mesela yokmuş ki. Şundan mı örnek vereyim? Bu piyasada yokmuş şu an. Şundan örnek vereyim. Bakın on dokuz tane var. Normalde tanesini ben bunun iki nokta üçe satamam. Bakın iki nokta üç diye fiyatla giremiyorsun bu arada da neyse. ikiye satacağız diyelim mesela. Onayla deyince bakın ondan aşağı satılamaz. Buranın mantığını anladınız değil mi? Adeti yüksek olsun. O zaman ikiye üçe satabiliyorsunuz tanesini. Yani tamamen adet meselesi.
Şimdi burada abi sattığınız item e, ödeme olarak buradan geliyor. Ticaret geçmişi de daha önce sattığınız itemleri gösteriyor. Bakın ödeme dedim. Ben daha önce şu itemlerin hepsini satmışım markette. Bakın soldaki sattığım fiyat, sağdaki de bana gelen vergi kesiyor ya. Aşağı indiriyorum. Bakın toplam bir sürü item satmışım ben buradan. Bakın burada bir tane kask düşürmüşüm mesela şeyden farm atarken slotlardan beş yüz elmasa sattım. Yani burada farm atarak elmas kasabilirsiniz. Kastığınız elmasla oyun içinde kullanabilirsiniz veya dışarıdan birine satabilirsiniz. Şimdi satış işlemi nasıl olacak diyeceksin. Ticaret yok oyun içinde, evet, ama şöyle bir şey var. Mesela ben bin iki yüz elması satacağım birine diyelim. Siteden veya elden fark etmez artık. Hani nasıl satacaksan orasına sen karar ver. bin iki yüz elması ben satacağım. Geldim abi pazara. Şimdi satacağım adam mesela bir dakika satış sitesi dedim. Şimdi satacağım adam abi. Ee, bir saniye. Buraya istediğim mesela şey düşünün. Ben bu elması birine satacağım, tamam mı? Veya birinden ben elmas alacağım diyelim. Fark etmez, hiç fark etmez. Satış yap diyorsunuz, tamam. Mesela şu dandik item var ya şuradaki. Adama bunu söyleyeceksin ama mesela satarken. Şu dandik itemi ben bin iki yüz elması koyacağım abi buraya. bin iki yüz elmas. Tabii kesinlikle yapacak, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben bunu bin iki yüz elmasa koyacağım buraya. Koydum diyelim. Ee, yarım saat kaydolma süresi var. Kaydolma süresi geçti. Market pazara düştü bu item. Görüyorsunuz zaten pazara düşüp düşmediğini. Bak şur-, şuradan yazıyor. Bazılarında şey yazar, kayıt oluyor diye yazar. Mesela bir tanesini örnek vereceğim, bir dakika. Şunu mesela öylesine bir dakika. Şu bir taneyi öylesine on elmasa koydum abi. Tamam mı? Şimdi ben o itemi koyduğum zaman bakın en aşağıda kayıt olma süresi var. Görüyor musunuz? Bu kayıt olacak. Kayıt olduktan sonra süre yazacak. Belli olur zaten, kayıt olma geçer, üzerinde süre yazar. O süre yazdığın zaman bilin ki kaydolmuştur bu item. Adam bu itemi işte artık aratarak mı bulur bilmiyorum, artık nasıl bulursa işte bir şekilde bulsun yani. Bulduğu zaman bu itemi mesela bin iki yüz elmasa koyduk diyelim bu itemi buraya. Ee, ben bu arada elması e, ben alacağım şu an diyelim. bin iki yüz elması ben bu ürünü koydum pazara. Adam yani satacak kişi, elması satacak kişi gelip bunu benden çeker. Siteden de parasını şey yaparım, gönderirim. Hani itemcide item satmak gibi düşünün veya farklı sitelerden daha önce satış yaptıysanız anlarsınız, tamam mı? Şimdi elması satma şekli bu şekilde arkadaşlar oyunda. O kişiyle anlaşıp istediğiniz bir tane dandik itemi yüksek on K elmasla satabilirsin, anladın mı? Koyarsın mesela on K elmasa. Adam gelir çeker bunu, tamam mı? Parasını verirsin, alırsın elmasını. O da parasını alır. Şimdi mantığı anladınız değil mi? Şimdi para kazanma bu şekilde oluyor oyunda. Hesap satarak veya buradan elmas satarak halledebilirsiniz bu işlemi. Ee, başka bir şey yok zaten. Ee, şu, şu iki seçenek var.
Biri sunucuda item satma var, biri de dünyada. Dünyada item satmak için elli beş seviye olmanız gerekiyor. Dünya dediği şey yani diğer sunuculara bütün hep sunucular ortaktır burası. Anladınız mı demek istediğimi? Şimdi pazar tamamen bu şekilde yüzde altıda vergi kesiyormuş abi pazar benden. Gördüğünüz gibi. Tamam mı? Ben toplam yüz yirmi bir elmas harcamışım pazardan item alarak. Yazıyor sağ aşağıda satın alma işlemleri falan. Son yirmi sekiz günün yüz kaydını gösterir falan. Tamam, pazar bu şekilde abi. Kafanıza takılan bir soru olursa yorumlara yazın veya akşam saat sekizde canlı yayınlar açıyorum. Akşam saat sekizde canlı yayınlarıma girip oradan sorabilirsiniz. Tamam, bir şekilde yardımcı olurum. Video hoşunuza gittiyse abi bir yorum, bir abonelik, bir de like'ınızı alırım. Hoşça kalın.